Herkese karantinamın ilk gününden selam. Ben Ata. Bugün sizlere nasıl yüzde yüz map'i hızlı bir şekilde yapabileceğiniz ile ilgili bir e, rehber videosu çekeceğim. Legendary Armory geldiğinden beri Legendary'lere olan talep büyük miktarda arttı. Dolayısıyla çoğu insan map tamamlamaya başladı. Bunu nasıl hızlı yapabileceğinizi göstereceğim. Eğer tecrübeli bir oyuncuysanız elbet bildiğiniz şeyler vardır. Baştan başlayacağım ama videoyu sonuna kadar izlemenizi tavsiye ederim. Çünkü bilmediğiniz noktalar illaki olacaktır. Bir sürü püf noktası vereceğim. Ee, bu şekilde beğendiyseniz beğenip abone olmayı unutmayın kanala diyerekten hızlıca başlayalım. Öncelikle Taco adlı bir program indireceğiz. Taco'yu nasıl indireceğinizi hızlı bir şekilde göstereyim. Normal Google'a giriyoruz. G W iki Taco yazıyoruz Google'a. Buradan Guild Wars iki Tactical Overlay diye bir site çıkıyor önümüze. Buradan Download Builds'ten indiriyoruz ve bunu bir klasöre çıkarıyoruz. Ardından geri gelip Tekkit Overlay yazıyoruz. Bu siteye giriyoruz. Tekkit Workshop'a. Bunu videonun altına e, koyarım link olarak. Buradan All in One yazan dosyayı download ediyoruz. Ben bunları download etmeyeceğim çünkü ettiğim için. Ardından bu bilgisayara girip, bilgisayarınıza girip yani Guild Wars iki bende F'de kurulu. Buraya Taco'yu çıkarıyorsunuz. Extract ediyorsunuz yani tamamını. Ardından buradaki P O I S'in içine de indirdiğiniz Tekkit klasörünü, yani Tekkit'ten indirdiğiniz e, dosyayı içine e, çıkarıyorsunuz buraya. Bu kadar. Ardından buradaki G W iki Taco Exe'ye sağ tıklayıp yönetici olarak çalıştır dediğiniz zaman Taco add-on'unu rahatlıkla kullanabilirsiniz. Zaten uzun süredir e, takip eden arkadaşlar Taco'yu biliyorlardır yani. E, sadece yeni başlayanlar ya da haberi olmayanlar için tekrardan bir anlatmak istedim. Bu kadar kolay kurulumu, yaklaşık beş dakikanızı alıyor. E, bunu yaptığınız zaman buradan buraya geldiğinizde e, map completion'ı nereden başlayacağınızı gösterir. Buradan bu şekilde bu rotasyonu aynı zamanda yerdeki okları da takip ederek, e, kalp kısımlarını durup kalpleri yaparak bu rotasyonu takip ederek map'inizi hızlıca yapabilirsiniz. Bu hepimizin bildiği kısım. Şimdi gelelim e, püf noktalarına. Buradan ayrıca şunu söylemem gerekir. Buraya geldiğiniz zaman e, Taco Settings'ten şey yapmanız gerekiyor. E, bütün her şeyi kapatmanız gerekiyor şey hariç, e, map şeyi hariç. Şurada e, Tactical Display Settings'ten e, şey yaptığınız zaman, pardon, şurada Filter Display Tactical Markers'tan bunların hepsini kapatıp Sadece şurada Core Tyria Map Completion ya da bunları da açsanız önemli değil ama buradan e, işte Gathering Notes, Jumping Puzzles, Guild Mission, bunların bu şeyleri kapatmanız lazım. Bunlar kafanızı karıştırır. Aynı şekilde bu collectible'lar, bilmem neler. Çünkü bir yerde bir koleksiyon varsa e, o koleksiyonu falan da gösteriyor. Buradan sadece e, buradan şey yapacaksınız. Tekkit's Guide'dan Core Tyria'yı açık tuttuğunuz zaman yalnızca Map Complete ile alakalı e, rotasyonu size gösterecektir. E, çünkü ilk indirdiğinizde All in One'da bütün seçenekler açık olduğu zaman e, çok karışık olacak harita. E, ben de böyle gözükmüyor diyebilirsiniz. O zaman hemen şimdi püf noktalara geçelim. Zaten en çok Map Complete'de vakit kaybettiren kısım kalpler. E, kalplerle ilgili birkaç size tüyo vereceğim. Şurada bir tane kalbim var. Oraya gideyim öncelikle. Ve şunu da belirteyim. Eğer V V V oynuyorsanız testimony'lerinizle, yani şuradaki Testimony of Heroic'lerle Hero Point alın mümkün olduğu kadar. Hatta hepsini alabiliyorsanız, yani yüz seksen dokuz tane ki çok az bir testimony demek bu. Bütün testimony'lerinizle Hero Point alın. Direkt Hero Point'lerin hepsini alırsanız yüzde on iki civarı bir complete ile başlamış oluyorsunuz. Bu da sizi bayağı bir öne geçiriyor diyebilirim. Şimdi ilk anlatacağım püf nokta kalplerle ilgili animasyon iptali. Bunun için Engineer ya da Elementalist oynamamanız lazım. Map Complete için benim önerdiğim karakter Pistol Pistol Thief oynamanız. Onu oynayamıyorsanız Dragon Hunter oynamanızdan yanayım. Yani burst hasar veren, hızlı çabuk hasar veren ve mümkünse power oynayan karakterler. Bu şekilde. Şimdi animasyon iptali nedir? Şöyle göstereceğim. Mesela burada burada diyor ki Hard Contribution Chart'ta Challenge Bear Acolytes, Kill Sons of Svanir, Kill Svanir Trappers. Bunların verdiği yüzdeler burada belli. Şimdi buradan e, önünüze geleni e, yapmanız daha hızlı. Hani yüzde on en çok Bear Acolyte veriyor diye Bear Acolyte ile gideyim on on yapayım diye değil. Ki zaten her kalpte böyle bir şey olmayacak. Şunu göstereceğim. Mesela burada Sons of Svanir tagımız var. Buna gidip ben F basarsam bakın doldu kalp ama bunu yapıyor iki saat. Şimdi benim bunu beklememe gerek yok. Weapon swap yaparsam eğer bakın bastım, weapon swap yaptım, kalp doldu, devam ediyor. Bastım, weapon swap yaptım, devam ediyor. Fish trap. Bastım, weapon swap yaptım. Bastım, weapon swap yaptım. Weapon swap. Gördünüz mü? Bu şekilde e, bir sürü böyle kalp var. Tek tek bunu işte e, animasyonuyla uğraşmanıza gerek yok. E, weapon swap yapabilirsiniz. E, do- dolayısıyla Elementalist ve Engineer oynamayın dememin sebebi buydu. E, tek silah kullanabildikleri için. Yani combat dışında değiştirebilir evet ama combat içerisinde combat'ta yakalanırsanız eğer e, bunları yapamazsınız. E, dolayısıyla kalbi en hızlandıracak şey animasyon iptalidir. E, bu şekilde şeyleri animasyon iptaliyle yapabilirsiniz. Bu birinci tüyomuzdu. E, ikinci tüyomuz için başka bir kalbi götüreceğim size hemen. İkinci kalbimiz en Uygulanabilir, en göstermelik bulduğum kalp bu. Ee, buna gideceğim, buna göstereceğim. Ee, bazı kalpleri yapmakta zorlanacaksınız. Eğer e, İngilizceniz çok yoksa veyahut da hakim değilseniz e, olaya. Onlarla ilgili de e, açıklamada bulunacağım. Şu şekilde şuraya gideyim. Çünkü mesela bazen sağ üstte e, yazan şey birebir aynısı olmuyor. O yüzden bu kalbi bilerek seçtim. Birden fazla özelliği olduğu için. Mesela burada direkt gördüğünüz zaman Defeat Ice Imps diye gördüğünüz zaman Ice Imp'lere böyle dalacaksınız ve e, Ice Imp'ler öldüğü zaman e, kalbiniz dolmayacak. Ve siz de bu kalpte zorlanacaksınız mesela. Çünkü dediği şey "Use the Essence Coagulator to defeat Ice Imps." Yani e, Essence Coagulator'la Ice Imp'leri kesmenizi istiyor. Burada Essence Coagulator Rack var. Buradan bunu almanız gerekiyor. Bu şekilde e, yapacaksınız. Ki burada sizi Taco gene yanıltacaktır. Çünkü bakın, Kill Ice Imps diyor. Yani siz direkt Ice Imp'lere tak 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 daldığınız zaman e, sizin için e, sorun olabilir. Dolayısıyla eğer kalp dolmuyorsa yaptığınız şeye rağmen e, bir N P C'den bir şey almanız gerekiyordur. Bir şey yapmanız gerekiyordur. E, ona dikkat ederek yapın. Öyle söyleyeyim. E, ama benim göstereceğim şey o değil. Göstereceğim şey şu. Şimdi Imp Portal Location'a geldim. Activate dedim. Sağ dikkat edin. Bekliyorum. Ice Imp geldi, değil mi? Ee, bazı kalplerde, ki bu bayağı bir kalp sayısı, çok az değil. Eğer bir şeyle aktivasyona girdiyseniz ve bir yaratık çıkıyorsa ardından, böyle olan kalplerde buraya çok dikkat edin. Eğer bir şey yaptığınızda bir e, rakip çıkıyorsa, bir N P C çıkıyorsa kalbi yaptıktan sonra, yani bir düşman çıkıyorsa e, o direkt oraya spawn oluyor demektir. Sadece görüntüsü geç geliyor demektir. Şöyle yapacağım. Bakın. Portalı aktif ettim. İptal ettim. Şuraya burning'imi koyuyorum. Gördünüz mü? Yarı canla geldi. Sadece bu, bunu koydum. Yani normal burada skill'lerimin hiçbirini kullanmadım. Siz de bu şekilde aktive et. Mesela bunun animasyonu yok ama ki Coagulator kullanmam gerekiyor. Ama Coagulator kullanmadım. Hani bir şey atıyorum, bir taşı temizliyorum. İçinden düşman çıkıyor. Böyle olan kalplerde direkt animasyon iptali yaptıktan sonra oraya skill'lerinizi e, atarsanız eğer direkt rakip hızlı bir şekilde ölmüş olacak. Yani tekrar şöyle göstereyim. Mesela aktive ettim. Bunu açtım, bunu açtım. Böyle bütün skill'lerimi attım. Gördünüz mü? Ice Imp öldü direkt. Kalpte olmadı çünkü Coagulator'ı bıraktım. Hani e, göstermek için, e, örnek vermek için bu şekilde yaptım. E, bunun gibi ikinci dikkat etmeniz gereken nokta da buydu. Eğer bir şeyle aktive ettikten sonra bir düşman çıkıyorsa onda bilin ki o düşman oraya saniyesinde çıkıyordur. Sadece animasyonu geç geliyordur.
O yüzden weapon swap yapıp silahlarınızı, silah skill'lerinizi kullanarak e, hızlıca oraya skill atabilirsiniz. Bu da sizi hızlandıracak başka bir noktadır. Ama şuna da e, dikkat edin. Bazen e, weapon swap yaptığınızda e, vuramıyorsunuz. Animasyon iptali yaptığınızda illa sürenin sonuna kadar bekletiyor. Deminki gösterdiğim bear trap gibi şeylerde bu sınır geçerli değil ama skin, yani skill kullanma konusunda böyle bir e, sınır var. E, ama gene de hızlı, daha hızlı yani çok çok hızlandırmasa da böyle sıfır bir sıfır iki milisaniyelik bir e, hızlandırma söz konusu. Şimdi e, bir başka kalbe geçeceğim. Zor bir kalp. E, bu kalbi de e, örnek olarak e, seçmiştim kendime. Ve e, şunu da tavsiye ediyorum tekrardan. Bazı itemler var. Bu itemlerin e, listesini aşağıya koyarım. E, oyunun vanilla versiyonundaki bu event itemleri diyelim T P'de satılabiliyor. Eğer şeyiniz çok genişse çantanız, ki geniş olmadığını düşünüyorum çünkü genellikle yeni başlayan arkadaşlar oynuyor. Ama gene de bir yirmi slot falan bunu ayırabilirseniz birkaç tane örnek göstereceğim. Örneğin e, Caledon Lavender. Bundan işte yirmi tane falan gibi aşağıya listesini koyacağım. Bunları topladığınız zaman e, bazı kalp vendorlarına bunu direkt verdiğiniz zaman mesela yüzde beş dolduruyor o kalp diyelim. Burada şurada yazan şeyde gördüğümüz gibi. E, yirmi tane alıyorsunuz. Direkt o kalbe geldiğinizde yirmi tane Caledon Lavender'i verip yolunuza devam edebilirsiniz. E, ama bunu e, bilip bilmemeniz biraz zor. Yani ikinci defa yapmıyorsanız eğer World Complete'i ilk yapışta e, o kalbin gelip gelmediğini hatırlamanız biraz zor. Yani kalbin üzerine okuduğunuz zaman "Aa, Caledon Lavender yazıyor bu. Aa, ben bu Caledon Lavender'i almıştım T P'den" diye aklınıza gelmesi lazım. Ki o da zor yani. Mesela işte Supplies var. Hepsi o kadar pahalı değil. İşte bir silver mesela. İşte ondan sonra Hylek Armor var. Hatırladığım. Bu gibi görev eşyaları var. Bunlar T P'de satılabiliyor. Bunları alıp vererek te hızlandırabilirsiniz ama ben hani pek hızlandırdığını düşünmüyorum çünkü bilmiyorsunuz. Yani bilseniz tamam ama hangi kalbin olacağını nereden bileceksiniz? Sonuçta üç yüz üç tane kalp var ve bunların sayısı on on beş tane bu şekilde tamamlayabileceğiniz kalplerin sayısı. Hani üç yüz kalbin üç yüzüne de bu şekilde uzun uzun dikkat etmeniz lazım. Şimdi bu kalbe geldiğimiz zaman bir şey göstereceğim size.
Bazı kalpler ki bunların sayısı çok az. E, ama gene de e, biraz kanser edici olduğunu e, söyleyebilirim. Mesela burada tamamen burada deney yapmanız ve bir şeyleri toplamanız gerekiyor. Sadece demin çıkan event'te e, denk gelirseniz ve şanslıysanız Risen'ları öldürüp kalbi toplayıp bitirebilirsiniz. Onun dışında bu kalp son derece kanser bir kalp. E ne yapacağız? Hani bulamadım abi, hani ne diyor bu diyorsanız e, demek ki bir şey yapmanız gerekiyordur. Sadece bir şey keserek bitiremeyeceksiniz. Haberiniz olsun. Sağ üstü okuyorsunuz. İşte "Combine components of oasis plants and animals and take them to Cecilia for brewing. Test completed potions on spider hatchlings. Defend the oasis from undead" diyor. Yani şimdi İngilizceniz varsa eğer e, bitmiş potları Risen Spider'larının üzerinde, örümceklerin üzerinde dene ve buradaki bileşenleri birleştirerek iksir yap diyor. Yani bilmiyorsanız e, sizin için zor olacak tabii ki. Dolayısıyla e, bunları çeviriye falan yazmanız gerekecek. E, şey yapmayın yani, her kalpte yaratık keserek kalp dolmuyor. Ya bu yapıyorum yapıyorum kalp dolmuyor, delireceğim demeyin. Mesela bu bence oyundaki en zor kalp. Bunun için şöyle yapmanız gerekiyor mesela.
Drawn to our natural defense system.
Buradan o, bunu alıyoruz.
Plants and restoring them to full functionality.
Coral. Sonra geliyoruz, buradan mushroom alıyoruz. Bakın, başkalarının yaptığı şeyleri de bu arada yapabilirsiniz. Dokunabilirsiniz. Dokundum.
Me alone for
Doldu. Buradan da bunu alıyorum. Potion complete diyor. Normalde eğer yanlış bir e, bileşen birleştirseydim eğer o zaman e, burada hata verecekti. Potion complete demeyecekti. Sonra gidiyorum. Cecilia ile konuşuyorum. Yes diyorum. Bakın, yüzde otuz bir anda doluyor. Bitti mi? Hayır. Use potion on spider hatchling. Geliyorum. Interact diyorum. Yes diyorum. Bir anda yüzde elliyi doldurdum. Bir de bunu kesiyorum üzerine. yüzde altmış neredeyse. İki kere bunu yaptığınız zaman tamamen kalp bitiyor. Ama yeni başlayanlar mesela bu kalpte çok uzun süre vakit kaybediyorlar. Yani e, okumanız lazım eğer takılıyorsanız kalbin üzerinde ne demek istediğini. E, ona göre kalbi yapmanız gerekiyor. Ve şunu da söyleyeyim. Mesela aynı şeyleri tekrar toplayıp verdiğim zaman bu kalpte e, kabul etmeyecek. Bu potu zaten yaptın diyecek. İşte o zaman şöyle bir avantajınız var. Demin şurada çıkmıştı. Şu an e, çıkmadı ama. Eğer map'iniz fazla boşsa bu tuşa tıklayıp değiştirmeyin. Çünkü o tuş orada hala olsaydı ve değiştirseydim aynı şeyleri yaptığım zaman tekrar kabul edecekti şeyi. Map değiştirdiğiniz zaman her şey resetlenir. Bunu unutmayın. Yani yaptınız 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 ve işte çok az kaldı ama bir yaratık bulamıyorsunuz mesela. Yaratıklar bitmiş. Hemen map tuşu varsa map değiştirin, orada yapın.
Devam edin orada o kalbin şeylerini yapmaya. Tak diye bitecektir. iki saat beklemenize e, gerek kalmaz. Burada bu şey map değiştirme şeyi çıktığı zaman değiştirmeyin. Korkmayın. Verdiği bonus zaten çöp. E, değiştirmezseniz de bir saat vaktiniz var değiştirmek için ki bir saat sonunda değiştirmiyorum lan ben derseniz de otomatik kendisi değiştiriyor yani hani bir zararınız yok, paniğe kapılmayın. Burada şey çıktığı zaman map değiştirmek istiyor musun, bu map fazla boş dediği zaman teşekkür ederim abicim deyip hiç dokunmayın o tuşa. E, orada dursun. E, map tamamlarken sizin için e, hızlı olacaktır. E, bunu da son olarak e, belirteyim. Dediğim gibi map tamamlarken en sizi zorlayacak şey kalpler. Kalpleri de bu şekilde hızlandırabilirsiniz. E, kalpler hakkında başka bir tavsiyem yok. Dediğim gibi hero pointleri testimony'lerle e, alırsanız sizin için güzel bir e, başlangıç olur. Bu şekilde haberiniz olsun. E, izlediğiniz için teşekkürler. Bu taktiklerle yaklaşık ben e, on dört on beş saat civarında e, bitiriyorum map'i. Ama tabii yüzde yüz hero point ile başlıyorum e, ben. E, onun bir katkısı var tabii. E, o şekilde normal yeni başlayan bir insanda e, mount'ları olduğunu varsayıyorum. E, yirmi yirmi beş saat aralığında e, bitirecektir. Bu kadar. Bir sonraki e, videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.